Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Sarıyer'de bulunan Atatürk Kent Ormanı'nı arkadaşlar tanıtmak ve paylaşmak istiyorum. Biz de burayı ilk defa keşfettik. Hacıosman metro durağından çıktığınız gibi arka tarafında böyle otobüs durakları var. Buradan böyle direkt aşağı inen bir merdiven var. Buradan Atatürk Kent Ormanı'na ulaşılıyormuş. Bakalım. İşte bu merdivenle aşağı iniyorsunuz. Direkt otobüslerin arka tarafından Atatürk Kent Ormanı'nda ulaşmış oluyorsunuz. Üstten bile ne kadar güzel görünüyor. Biliyorsunuz ki hem Anadolu yakasını hem Avrupa yakasının birçok güzel noktasını, bahçelerini, parklarını sizler için daha önce çektim, paylaştım. Tabii İstanbul'da parklar, bahçeler bitmek bilmiyor. Her seferinde geldiğim ve keşfettiğim noktayı diyorum ki daha önce nasıl burayı fark etmemişim, nasıl gelmemişim diyorum açıkçası. Burası da yani Atatürk Kent Ormanı da arkadaşlar çok yeşillikli, belli, daha ilk daha girişte insan bunu hissediyor. Girişler ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz.
Bir festival alanı.
Çevremizi temiz tutalım. Bak şu ana kadar güzel temiz her yer. İşte gölete nasıl ulaşılıyor bize az önce birileri tarif etmiş oldu burada.
Adam bence
Girişte hemen böyle büyük bir binanın içinde tuvalet lavabolar da var arkadaşlar. Önünde.
bisiklet parkı.
Burada da bir kafeterya var. Evet, hemen böyle girişte kafeterya yani Beltur var. Ağaçlardan çok belli olmuyor.
Sen düz orman yok mu ya?
İşte burada bir kar yağacak. Buradan böyle aşağıya yuvarlanacaksınız arkadaşlar.
Bir de asfalt beton dökmüşler. Niye böyle köy?
Evet, şu an gerçekten mis gibi orman, yeşillik kokusu, temiz hava.
Ah.
Kocaman bir ormanın içindeyiz. Çok büyük bir alana yapılmış.
Evet, bence de. Aynen.
Bakalım neler var, keşfedeceğiz. Ağaçların güzelliğine bak. Ne güzel sarmışlar. Özellikle şu ağaç ne kadar güzel. Baksana, değil mi?
Birazdan yığılır kalırım. <laughs> Yok.
Buralarda böyle güzel piknik yapma şansınız da var. Muhtemelen mangal yasaktır. Ara ara harita da koymuşlar. Nerede olduğumuzu görebiliriz. Biz buradan yukarıdan Hacı Osman'dan geldik. Şimdi göremiyoruz ama girişte haritada öyle gösteriyordu.
Öyle mi diyor? Kuş türleri. Ha.
Değişik kuş türleri vardı, evet. Bu lambalardan dolayı akşam halini de görmek lazım. Işıklandırma olduğunda
Yani.
kesin çok güzel görünüyordur. İşte seyir terasına da geldik. Fotoğraf çekmek için güzel bir manzara diye bir uyarı da <laughs> vermişler. İşte bu. Gölete geldik.
Öyle de aşağı.
İşte şimdi harika gölet.
Öyle hemencik kopacak cinsten bir şey değil.
Şuradan bülbül kuşları. Birbirinden farklı 300'den fazla nameden oluşan muhteşem bir ötüşü var. Kızılgerdan, kara tavuk ve çat kuşu. Burada çeşme gibi bir şey var arkadaşlar.
Belediye.
Değişik bir çeşme.
Talimat gelebilir diyor. Ne güzel bak aya basıyor, ne güzel su geliyor.
Çeşmeni.
Burada döndürmüyorsun işte.
Süper, ben çok beğendim bu çeşmeyi.
Bunlar var birkaç tane var zaten.
Çok pratik.
Biliyor yani.
Kedi yerini bulmuş.
Keyif orada.
Ah. Masalsı bir gölet. Lütfen ördekleri beslemeyiniz diyor.
İki tane kaplumbağa görmüyor musun? Sağdan görünüyor hemen. Aynen.
Atatürk Kent Ormanı su kuşları. Yalı çapkını. <laughs> Yalı çapkını. Yeşilbaş, küçük karabatak. Gri balıkçı. Şu anki esinti. İşte burada da bir giriş var arkadaşlar. Atatürk Kent Ormanı'na hoş geldiniz. Hatta yine harita. Güzel bir kapısı var. Buradan gelip bu yolla doğusundaki giriş kapısından kent ormanına girebilirler. Tam buradayız. Burası gölet kapısı oluyor bizim bulunduğumuz. Mesela böyle parkuru değil mi? Barkodla şey yapıyorsun. Sana böyle barkodla gösteriyor.
Evet. Bütün suyu, su parkuru, bütün suyu görebiliyorsun.
Ve kaç kilometre yürümek istiyorsan, ona göre parkuru seçiyorsun. Çok güzel aslında. Çok güzel düşünmüşler. Yani bu kent ormanında toplam 2 tane kafeterya var. Biri işte az önce girdiğimiz en girişte. Şimdi birazdan karşılaşacağımız kafeteryada size göstereceğim daha sonra. Evet, kent ormanında toplam 2 tane merdiven var. Bu da şimdi yukarı çıkıyoruz ve tabii ki biraz yorucu. Görmüş olduğunuz elektrikli araçlar. Tabii buradaki görevliler kullanıyor ama o kadar şirin ve rahat görünüyor ki. Ve buraya tahsis etmişler böyle. Gölet buradan görünüyor mu acaba? Yok.
Şimdi yine bir serinleyelim bence. Kuş sesleri, orman, yeşillik. Arada böyle güzel kelebekler uçuşuyor. Az önce bir tane gördüm.
Kelebek mi?
Evet.
İşte bu.
Evet, henüz daha burada bir kafeterya yok. Buradaki kafeterya henüz hazır değil. Değişik bir kafeterya ortamı olacak ama. Küçük olacak ama güzel. Belli.
Savaşçı.
Burada bir kamu binası var, evet. Park, Bahçe ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı. Bir otopark var burada. İşte araçlarınıza gelirseniz direkt burada park edip kent ormanına giriş yapabilirsiniz. Bu taraftan yürüyünce spor alanına gösteriyor. Biz şimdi başladığımız noktaya dönmek için buradan yürüyeceğiz.
Bir tarafı böyle festival alanı, bir tarafı böyle orman. Böyle fiyatlarda yazıyor. Direkt girişte.